Büşra'nın sorduğu soruyu öğretmezler okulda. Zaman içerisinde kendin bir fiyat veriyorsun. Mesela benim mantığım şu. Büşra bana geldi. Benim normalde ders saat ücretim ne kadar? iki A lira olsun. Peki bu resmi yapmak kaç saatimi alacak? Şu kadar saatimi alacak. Ama resim siparişi aldığımda mutlu olduğum için hiçbir zaman mesela iki A liraya vermiyorum. A lira olarak düşünüyorum. O eseri üretiyor olmak benim için de iyi bir şey ve o biraz kendi kişisel zamanımdan da kullandığım, rahatlatan bir şey olduğu için ben daha düşük düşünüyorum. Malzemeyi hesaplıyorum. Ne kadar büyüklükte bir tuval, ne kadar boya kullanacağım onu hesaplıyorum. Çerçeve yaptıracak mıyız? Kargolayacak mıyız eseri? Hani bunları bir hesaplamak gerekiyor. Çünkü bunlar benim dışında olan maliyetler. Onun da çarpı üç. beş ise on beş, dört ise on iki. Yalnız bu eser benden alınacaksa, galeride olursa maliyet çarpı on olur. Çünkü galeri komisyonu yüzde kırk, yüzde altmış. Bu resimle ilgili bir şey. Dijitalde farklı. Saat ücretli. Ben öyle düşünüyorum. Ama ben çok emek verdim. Sanatsal eğitimin karşılığıdır falan deyip böyle yüz K'yı da okutabilirsin yani. Onun bir şeyi yok. Bu resimler asılmak içindir. Yani bir tanesini yüz K'ya satacağım. Kalan dokuz tanesi atölyede atıl vaziyette yıllarca pakette duracaksa ben resimleri ondan vermeye razıyım mesela. Yeter ki on resmin onu da bir yerlerde asılı olsun. Biraz bakış açısıyla ilgili. Güzel soru ama. Özünde bir girişimcilik hikayesi aslında bir yerde. Bence öyle. Bunu okulda hiç anlatmıyorlar ama. Bu çok ayıp bir şey. Parayı konuşmak. Mesela ben de o tepkiyi veriyorum. Yayınlarda falan da diyorum. Hocam iş imkanı var mı? İş bulabilecek mi insan? Bulamayacaksınız arkadaşlar. Ben bir kere söyleyeyim. İşiniz sizsiniz. İş bulamayacaksınız. Siz işin kendisisiniz çünkü. Okurken lay lay lom yapamazsınız. İşletme okudum, diplomayı aldım, C V'yi hazırladım. Pıt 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 bir yıl gönüllü işsizim. Sonra da maaşlı girdim, lattemi içip herkese hava attım değilsiniz siz. Fakülteye girdiğiniz birinci günden itibaren mesleğinizi öğreniyorsunuz. Hayatınızda kazanacağınız bütün parayla ilgili skill seti öğreniyorsunuz ve bir ömürde öğrenci olmaya devam ediyorsunuz. Kitap alıyorsunuz, tablet alıyorsunuz, boya alıyorsunuz, fırça alıyorsunuz. Mesela dijital teknolojileri öğreniyorsunuz, yatırımlar yapıyorsunuz, kurslara gidiyorsunuz. Sonra Macromedia, Apple ve Microsoft'la bir kavga ediyor. Freelance piyasadan bir siliniyor. Ben okurken freelance programını bilmeyen işsiz kalırdı. Mezun olamadık ya, program ortadan kalktı, firma çöktü. Dolayısıyla böyle iş bulacağım, C V alacağım, bu programı öğrenmek lazımcı arkadaşlar patlarlar. Zanaatın kendisini öğrenecek, onu sanatla bağlamanın yolunu bulacaksınız.